Değerli Venüs Gayrimenkul TV izleyicilerimiz, Balıkesirli Gönen ilçesi Kumköy'e geldik. Kumköy yaklaşık Gönen merkeze 9-10 kilometre mesafedeyiz. 850 metrekareden oluşan bir arsamızın tam içerisindeyiz. Evet, arsamız bir yandan Gönen Barajı manzaralı, mis gibi baraj manzarası var ve aynı zamanda buraya iki katlı ev yapıp baraj manzarasını görebilirsiniz. Evet, dikdörtgen büyüklüğünde bir manzaramız olan bir yerdeyiz. Ana asfalta cephemiz var bu arada arsamızın. Asfaltı da zaten görüyorsunuz, sizlerle paylaşıyoruz. Hemen arkamda. Bir de aynı zamanda arsamızın sevgili izleyicilerimiz üst tarafında da kadastro yolu var ki şu anda çitle gösterdiğim yer sınırdan başlıyor. Bu şekilde yan komşu sınırını çevirmiş ana asfaltımız var ve devam edelim bakalım. Evet, oldukça güzel bir cephemiz var bu arada. Cepheyi de paylaşıyor olacağım sizlerle. Buraya kadar bir cephemiz var. Etrafta zaten farklı evlerimiz var. Burası Kumköy'ün baraj manzaralı bölümlerinden, arsalarından bir tanesi. Doğasıyla, mis gibi havasıyla birazcık rakımı yüksek bir yerdeyiz. Özellikle böyle bir yerde arsa arayanlar için gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Onu belirtmek istiyorum. Aynı zamanda sevgili izleyicilerimiz iki tane yol asfalt, bir tarafı asfalt ve arsamızın üst tarafı da yine kadastro yolu, çift yola cephesi var. Onu da belirtmek istiyorum öncelikle. Dümdüz bir arazi, hiç meyil yok, sadece baraj manzarası var bu arada. Evet, etrafında ve karşısında muhtelif doğa manzarası var. Kumköy Gönen'e yakın köylerden bir tanesi, çok tutulan köylerden bir tanesi. Rakımı birazcık yüksek ve aynı zamanda 9-10 kilometre mesafedeyiz. Bizim arsamız köyün dediğim gibi çıkışında, asfaltı paylaşıyorum. Bir yandan baraj manzarasını göstermek istiyorum ve biz aracımızla gidip bu barajı yakından da sizlerle paylaşacağım. Özellikle buraya gelip piknik yapanlar, baraj manzarasını isteyenler o kadar çok fazla var ki bizim arsamız hemen bu kısımda. İki katlı evinizi yaptığınız zaman aynı zamanda Gönen Barajı'na da hem cepheniz var hem de rahatlıkla görüyor olacaksınız. Mis gibi doğa manzaralı ve baraj manzaralı bir yerdeyiz. Özellikle göl manzarası, baraj manzarası ya da deniz manzarası olsun diyenler için manzaralı bir bölümdeyiz. Onu da belirtmek istiyorum. Evet sevgili izleyicilerimiz, arazimiz dediğim gibi dikdörtgen biçiminde yan komşu parsellerini çevirmiş. Burasını aldıktan sonra sizler de parselinizi çevirip iki katlı evinizi ve %40 imarlı yerinizi, arsanızı, evinizi yapabiliyorsunuz. Evet, mis gibi doğasıyla, baraj manzarasıyla muhteşem yerlerden bir tanesindeyiz. Gelin sizlerle araçla olan bölümü de paylaşmak istiyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Kumköy tabelasını gördüğümüz yerin hemen tam karşısındaki arsamız satılıktır. 850 metrekareden oluşmakta. Bizler baraj manzarasını size yine yoldan asfalt üzerinden giderek göstermek istedik. Çok güzel bir doğa harikası burası çünkü. Böyle yemyeşil, yaz kış yemyeşil etraf, dağlar, bayırlar. Yolumuz gayet güzel. Gönen merkeze 9-10 kilometre mesafedeyiz. Burada gerçekten mis gibi havası var, doğa manzarası var ve artı olarak da baraja doğru gidiyoruz beraberce.
Evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Kumköy'de baraj manzaramız var demiştik. Sizler de özellikle baraj kısmında paylaşmak istedik. O yüzden yavaşça ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, sol tarafa girdiğimiz zaman zaten baraj yolu. Hemen gösterelim. Şimdi barajımızı göreceğiz. Gönen barajımızı. Çok büyük bir barajımız var ve çok güzel bir manzarası var burada aynı zamanda. Kumköy'den de özellikle arsadan burayı ev yaparsanız iki kat imar var, %40 imar var bu arsada. İki kat yaptığınız zaman bu mis gibi hem doğa harikası ormanı ve ağaçları göreceksiniz. Aynı zamanda barajımızı göreceksiniz. Evet, böyle köprüden de geçiş yapıyorsunuz. Özellikle burada o kadar çok barajdan balık tutmaya gelenler var. Aynı zamanda hem balık tutabilirsiniz hem de burada piknik yapabilirsiniz. Zaten sizin alacağınız arsanın tam dibinde. Sol tarafta da piknik yapıyorlar zaten, paylaşalım. Evet, mis gibi havası var, doğa manzarası var. Bizler Kumköy'deyiz ve barajın hemen sizler için bir kısmına geldik. Evet, etrafı görüyorsunuz. Gerçekten baraj manzarası muhteşem. Bizim arsamızı bizler burada görüyoruz bu arada. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Tam köşeden uç noktada bizim arsamız satılıktır. Köyün hemen uç noktasında ve bir yandan da mis gibi doğası barajı görmektedir. Alıcısına tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Zaten paylaşıyorum. Burada aynı zamanda vaktinizi geçirebilirsiniz. Yürüyerek bile gelebilirsiniz. Balık tutabilirsiniz. Keyifli bir yerdeyiz. Arsamız çok keyifli bir yerde sevgili izleyicilerimiz. Alıcısına tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Fiyatımız açıklama kısmında paylaşıyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.